Ben şimdi ne yaptım? Astral boyutta o yarayı ilk önce iyileştirmek için seans uyguladım diye.
Bacak yok, ağrı var. Sen de bacak varmışçasına önce ağrının nedenini iyileştirdin.
Aynen öyle. Aynen öyle. Onun için bir organ kesildiğin halde o yok olmuyor.
O kişinin kirlian fotoğrafını çekseydin, olmayan bacakta aura var mı? Aura çıkıyor mu?
Vardır ama aurası var. Var. Tabii tabii.
Allah Allah.
Bunu, bunu çünkü ben beyine frekans informasyon veriyorum.
Bacak yok, aurası var.
Hangi organın bir problem varsa o frekans dalgalarını hissedeceğim diye. Normal bilime aykırı şeyler bunlar. Bir şeyi açıklamıyorsa demek ki açıklanana kadar orada dursun.
Hiç temas etmeden vücudun aurasında elini gezdirirken hangi organda hasar varsa ya soğukluk ya da karıncalanma şeklinde bir his yaşıyorsun.
Aynen öyle. Aynen öyle. His yaşıyorsun. Neden ölmüş olan insanları biz hala sesleri duyuyoruz?
İki soru var. Bir, ölünce gerçekten ölüyor muyuz?
Ya.
İki, bu ses nereye kaydoldu da nereden çıkıyor? Duygusal bedenle fizyolojik beden arasında asimetri olursa, asenkronize olursa hastalıklar başlar.
Yüzde yüz.